Benim arkadaşım mı?
Hadi.
Eslem ne
Elif Naz nasıl yap?
Hadi Eslem söyle.
Onur değil de Feyza benim arkadaşım olacaktı.
Ben Elif Naz benim arkadaşım. Hadi Elif Naz söyle. Söyle. Susun, bir şey söyleyeceğim. Susun, bir şey.
Hayır ben.
Ben söyleyeyim.
Susun, bir şey söyleyeceğim.
Evet tamam.
Hakem.
Bana söyle.
Hakem. Hakem.
Hı?
Hakem diyorum. Hakem.
Şimdi duyduğunu Elif Naz'a söyle.
Ama sen bulmuyor ki.
Ay sen söyle söyle söyle. Bak sen.
Efendim? Ben çiçeğim.
Gül çiçeği.
Ben çiçeğim.
Yanlış.
İçeride ma'ydı.
Sen ne dedin Onur?
Ne söylemiştin Eren?
İçeride.
İçeride ma.
İçeride mal mı?
İçeride mama.
İçeride mama.
Ha.
Ya sessiz olmadan oturdu.
Aynen sessiz daha güzeldi.
Sessiz. Sen de yatırma beni. Yatırma beni. Yatırma beni. Yatırma beni.
Onur gel buradan biz de kavga edelim.
Tamam hadi, yok kavga etmeyin. Dur, kavga etmeyin. Hadi.
Hadi, hadi devam edelim.
Devam edeyim. Hadi hadi. Hadi. Hadi söylüyorum.
Dur sen söyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Söylesene. Ya anne burada kelime bulmak zor.
7.
Gelin. Sessiz sinema oynayalım.
Film isimleri söyleyin.
Olur. Hadi olur.